Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle ve Zehra ile beraber bir gün vlog çekiyoruz köy.
Oldu mu?
Ay olacak inşallah. Bir gün köy vlog çekiyoruz. Heh, tam oldu. Şimdi ilk başta bahçeye top oynamaya geldik. Kalk lan.
Kalk ya.
Evet. Hadi başlayalım.
Anne.
Top biraz plastik ama.
Birazcık da yumuşak.
Evet. O yüzden
Uçuyor Ankara'ya kadar.
Bu arada inanılmaz iyi oynuyoruz. Görünüyor mu acaba? Tam böyle.
Ama şişetti.
Biraz geriye gelelim de görünelim. Beyza sen de şuraya geç.
Ben şişiyorum.
No problem.
Çarpışacağız diye korktum ben.
Sıkıntı yok. Çarpışmayız.
Sıkıntı demem.
Sıcak demem.
Ay çok iyi.
Ama benim 100.000 şey. Çok ben patlayacak.
Çok iyi.
Biliyorsun. Harbi
Güzel geliyor. Çok sılay atmadım ben.
Ben de çok kolay vurmadım mı?
Kombinler zararı.
Kendimle açtım.
Kombinler bit pazarından. Öncelikle sakin oluyorsun.
Oha.
Ben de vurayım mı ayakta?
Hayır.
Ben bir tane bir şey dedim onu sat.
Hayır demiştim. Ben bir su içip geliyorum.
Ha bir saat.
Nerede?
Tabii suları da buraya getireyim. Beyza abla.
Ha?
Senin suyun burada ya, istersen benimkinden içebilirsin.
Olsun ben şimdi içeyim.
Yok sıkıntı değil. Sulamış ya.
İçinde ben izledim.
Okey. İçebilirsin benimkinden.
Ben çok su içiyorum sonra.
Ben bayağı içiyorum.
Hassasın araya şöyle koyuyorum.
Hadi.
Hadi. Kıyat. Apa. Ama asıtıyor asıtıyor. Olmuyor yine.
Biraz açılsak mı? Nasıl Beyza ablam geri gitsin, Zehra o tarafa biraz gitsin, ben bu tarafa gideyim.
Helal tuz. Helal motion.
Hadi.
Hadi. Ay.
Nerede?
Ben su içiyorum.
Okey.
Şu buraya.
Diğeri senin değil miydi?
Ya geliyor Zehra harekat.
Yok ya, ben Beyza ablamın dedim ki seninkisi şey tuttuğu için benimkini içebilirsin.
Benim tutsun, ben çok su içmiyorum zaten.
Okey. Ya oha, hepsi su içiyor. Ben ne yapıyorum? Şizofren. Suyu döktü.
Götür sonra saçı.
O zaman arkadaşlar biz 3 dakika olmuş. Biz biraz oynayalım. Sonra gelelim.
Güzel şeyde.
Hadi biz oynayalım.
Ben başıma şey yapacağım.
Git.
Vay. Sen benimle gelebilir.
Kimse.
Ay çok oynuyor kız. Abi. Böyle.
Melisa Vargas. Ay dur, videoyu başlatalım. Zehra yok. <laughs> Zehra gitti.
Ne yapmışlar tamam anneciğim.
Ha?
Ne yapmışlar?
Ha. Ben de anlamadım.
Ben anlıyorum. Bir yapmışlar.
Ben
Emin kadar yapıyor Beyza. Ben şöyle anlatıyorum.
Ha, oğlum her tarafında sinek var. Sıçacağım. Şanlı vuruşum. Şanlı. Ya kombinimden dolayı kusura bakmayın. Biliyorum çok güzel bir kombin ama yapacak bir şey yok.
Hayır.
Video var mı?
Aa, Zehra.
Başladı.
Hı hı.
Evet.
Hazır şımarma.
Evet.
Benim şey.
Ben şimdi gel.
Ya oğlum her tarafımda sinek var. Zehra. Al. Onu oynamıyor mu? Başka bir şey mi oynasak topla?
Olur.
Ne oynayacağız?
Bence yine bundan saklı.
Hırsız polis mi?
Hı.
Hı, olabilir.
Ben de öyle işte.
He.
Ama voleybol da oynadık.
Oğlum o çok yoruyor. O çok yoruyor.
Onu bir şey yaptı işte. Sonrası ikincisi.
Dur. Ha? Bana fark etmez, siz karar verin aranızda.
Ya. Ya sonra anavadan.
Bana fark etmiyor.
O aynen onu.
Köstebektim oynayalım mı?
Değil
O ne? Vampir köylü mü?
Ha o işte.
Vampir köylü nasıl oynanıyordu ki? 3 kişiyle.
Oynuyor.
Oynanıyor da.
<laughs> Vuramadım. Aa, oraya düşme.
Arkadaşlar ben iki tane köylü, iki tane vampir, bir tane vampir yapıp geliyorum.
Tamam. Sen git kağıda yaz.
Böyle bir.
Durduruyoruz.
Evet, bak.
Oha, Beyza ablamı çekmem lazım. Beyza ablam aslında maymundu. Bunu biliyor muydunuz? Çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum. <laughs> Ben de deneyeceğim.
Ne çiçekliyordu?
Ben de deneyeceğim ya. Ben de aslında maymunum.
Sen yaparsın.
Ay.
Ben azıcık, azıcık çok acı.
Benim boyum zaten oraya yetişiyor. Şaka mı? Ağaç kopunca gelen pişmanlık.
Vermem.
<laughs>
İki at be.
Benim evim orada duramıyor.
Neydi ya? Versi kesildi.
Şuraya durayım mı? Onu sikeyim o ne? Şurada bir şey var.
Hadi. Aa.
Ay ne yapıyorsun?
Attı.
<laughs> Attım. Çok normal.
Şimdi öldü.
Bu hepsini gördüm.
Öldü.
Öyle de yapabilir Öykü Baba Pro. Yaparım. <laughs> Yaparım.
Ayşe yapıyordu, Öykü yiyordu. Öykü.
Heh.
Mesela yapıyordu, yiyordu. Buraya yiyordu. Şurada. Uzun ya, küçük ya.
Hı hı.
Şuraya yiyordu. Öyle yapıyordu.
Ben bu ağaca çıkabilir miyim? Şuradan belki çıkabilirim.
Ben çıktı bir de çocukta.
Çıkamam.
Öykü sen sonrasında ben çocukta çıktı bir de.
Ha, ben diğer evdeki ağaca
Bak çok acıttı ya sen kötüsü de.
Ha.
Evet. Çok acıttı. Ondan sonra eğdi.
Oha. Ondan sonra inemedim, kaldım orada.
Daha mı böyle yavaş yavaş eğdi. Atladı böyle.
İyi. Ben şimdi çıkamam. Ama sen küçükken çıkmışsın yani.
Ama
Benim şey. Oh, where's I can get my God.
ben küçükken altı süre ne biliyor
Oha, Beyza ablamın tacı şaha mı? Yeni görüyorum. Aa!
Ne? Ne?
Her tarafında böcek var.
Ne?
Taç taç. Papatyalar.
Ben onlardan iyi istersin.
Hı. Şuraya doğru koşsam mı? Bok çukuruna düşersem ama. Bok gibi kalır mı? Yo.
Evet.
Bok çukuruna düşersem ne olur diye konuşuyoruz.
Evet.
Ne kadar zekisin. Haydi. Gelin bakalım dostlar buraya. Gelin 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 gelin.
Şöyle.
Canım.
Bitirdim.
Aa! İki tane köylü bir tane vampir mi? Katlayalım. Kesin vampiri bireyle kaldı. Bile oha konuşmayı unuttum. Ben şöyle oturayım. Ben sıçayım.
Eşisiz.
Hadi.
Ben de.
Katladınız mı?
De. Benim ben.
Herkese rastgele vereceğim çünkü Zera ile yapabilir. Alın rastgele. Hadi herkes gitsin başka yere açsın. Ya.
De öyle.
Ben gördüm.
Evet.
Ben kime vampir çıktığını anladım ki. Şimdi sırayla herkes gelsin göstersin. İlk kim?
Göstermiyor.
Buraya.
He tamam.
Hı.
Çekilin lan ben göstereceğim. Şaka şaka. Gelin göstereyim. Kim istiyorsa göstersin.
Diyeceğim. Dedim.
Gel Beyzoş. Ve şu bok çukurlu yere gidelim.
Diyeceğim bu.
Sen gösterdin mi? Sen sana göster.
Ben bir tane.
Çekilin bebetolar ablamız da göstersin. Ya bu gördü benimkini.
Ay.
Neyse.
Ay duyan yok.
<laughs>
Ben zehirli sütü baktım.
Tamam şimdi. Kim alsın kamerayı? Bence o Pepsi yapalım.
Ben alırım.
Birisi yapsın. Ters olan yapsın. Beyza bak. O Pepsi böyle ya da böyle yapıyorsun.
Şöyle, şöyle yapsa, bu durursa, keşke öyle olursa.
Ha. Olur. Hadi gelin uyuyalım.
Şimdi iş fikri.
İyi fikir. Gel sen de uyu. Herkes uyusun, vampir sonra gelecek birine dokunacak.
Evet.
Uyuyun. Lan yatma.
Böyle yapsa, öyle.
Hadi vampir. Bir şey diyeceğim. Önce eleme mi yapsaydık? 3 kişiyiz zaten.
Evet. Bir şey olmaz bir de başka.
Hı.
Hadi.
Vampir!
<laughs> Ya sen uyuyor.
Ya uyusana. Gel lan şuraya.
Evet.
Sıçacağım ha.
Evet, sen siz bilirsen.
<laughs> Beyza ablam ne dedi?
Ne dedim?
<laughs> Ay ben öldüm.
Ne dedim?
Sonra söyleyeceğim. Hadi uyanın, ben öldüm bebetolar.
Bu ölmüş.
Eyvallah öldüm. <laughs>
Ben söylüyorum. Sen vampirsin. Çünkü sen uyanmadın.
Uyudu ben de.
Hı hı.
Yapma.
Tamam.
Kim vampirde?
Beyza.
Beyza ablam ne dedi biliyor musunuz? Uyuyun dedi, zaten siz değil ben vampirim dedi.
<laughs> Söylemiş
<laughs>
Ama sen anlamadığın için sıkıntı yok.
zaten kız.
Hadi tekrar. Biraz kısa oldu.
Bitti.
Verin bebetolar. Şimdi başka birisi karıştırsın.
Evet olar ben.
Ha. Oğlum bana bak, benim lafımı çalma.
Farklıdır.
Evet olar.
De.
Ne oluyor lan? Şşt, durma, sakin.
Ben oturuyorum azıcık böyle duruyor.
Ben oturuyorum. Şak diye oturdum vallahi. Ananı satayım, bu ne? Örümcek geldi bana doğru.
İşte onu dedim ya işte.
Acayip korktum. Hadi önce ben göstereceğim bu sefer. Ağlamayın. Bakmayın lan. Arkanızı dönün.
Ben de öyle.
Elbisemi yırtırım.
Gördünüz. Zaten yeşil mi kırmızı mı? Ben rengini gösterdim.
Elbisemi yırtırım.
Hadi herkes uyusun.
Evet. Ben şunu şimdi.
Beyza vampir.
Yok be ben sizi ver.
Bence Zera vampir.
Evet.
Hadi uyusun herkes.
Güzel.
Bak Beyza kaldı.
Nereden uyuyorsun? Nereden?
Hayır, çünkü sen yanımdasın.
Dokunmak yok. Benim şey. Hadi lan. Düşüyorum.
Sabah oldu.
Uyanın.
Tamam.
Uyanın. Kim öldü? Bu bebek öldü kesin. <laughs> Beyza Allah.
Yok, dedem öldü.
Acaba kim vampir?
Ben abi ya.
Acaba kim vampir?
Ben de bir taraf vampir olmadım.
Lan ben de olmadım.
Ben iki oldu be.
Öf, oynamıyorum ben. Ay bir yere attım ama o kağıdı. Nereye attım bilmiyorum.
Öyle.
Hı.
<laughs>
Versene.
Ben şu ben.
Arkadaşlar.
Ben.
Ha ver Zera bir kere de Beyza ablam yapsın sonra oynamayı bırakalım. Lan versene kağıtları. Tamam.
İki var.
İki tane var.
Evet.
Zera iki tane var.
Vallahi ben verdim.
Oğlum benim attığım kağıt kesin diğeri de.
Senin attığın kağıdı da verdim ben.
İki var çünkü. Şu an.
Ver bakayım. İşlerine falan karıştırmış mısın? Ama ben ikisini de verdim.
Tamam.
Arayın tamam.
Bak burada.
Hı. Hadi rastgele ver hepimize.
İnşallah inşallah ben vampir olurum.
Atacak mısın sen?
Açıyor arıyor.
Ha okey. Oğlum götünden mi? Aldım ben bunu. Ya da ben onu istiyorum. Ben seninkini istiyorum.
Beyza vampirsin kendine vampir ol.
Beyza'nınki vampir.
Ya.
Beyza'nın görmeden attı ama ben onun vampir olduğunu düşünüyorum.
Elbisemi yırtırım artık.
Hayır sıçacağım ya. Arkadaşlar benim zaten tepkimden anlamışsındır.
Arkadaşlar
Göstereyim.
Ay. Ay.
ben yırtıyorum bu kağıdı.
Ben yine aynı şey.
<laughs> Evet.
Ama Beyza ablam kesin hile yaptı.
Eli attı diye durdu.
Ben yine aynı şey yaptım Beyza.
Ne kalmış hayatım.
Ne oluyor?
Ne olsun?
Hadi uyusun herkes.
Hadi, hadi uyuyalım sonra.
Acaba
Beyza ablam ikimizden birisini aşağı öldürecek bu kadar.
ikimizi de öldürecek belki.
Evet. Hadi. Hadi uyu.
Ben de uyumuş böyle.
Hop hop.
Hop hop. Hoppa Gangnam Style.
Ayşe hadi hop hop.
E şimdi ne yapacağız? Oha ne oldu lan? Arkadaşlar bence şimdi nereye gideceğiz lan? Pazara mı?
Nasıl?
Bugün.
Dondurma uykusu.
Ha.
Ondan sonra markete gidelim, dondurma alalım.
Ben o.
Dolap var, dolap var evde, market var evde.
Ben şimdi.
Aa, dondurma var evde.
O.
Teyzem nerede diyor?
Evet öyleydi. Öyle neydi? Evet.
Ben.
Ben öyle.
Hadi.
Neyse durun, ben şuraya doğru koşacağım. Çünkü ben çok şizofren bir insanım.
Ben sorayım mı?
Şuraya.
Sonra bir para verse.
Ay ben gizemem bu tipimle. Neyse bir şey olmaz.
Şeyler tamam mı?
Şu tarafa doğru koşacağım.
Koş lan. Evet sen bir Ha. Ben gel. Öykü.
Niye? Osuruk şeyi.
Söyle bana. Hadi bana dokun
Osuruk çiçeği bakın. Ay. Ah.
Ben unutuyor. Ona bakmayı soktu zaten.
Osuruk böceği seni nasıl sokabiliyor?
Soktu bana.
Neyse hadi sen söyle.
Ben de koşsa.
Koş.
Ben de koşsa.
Şu. Gel beraber koşalım. 3, 2, 1. Hop. Ben korkuyorum çok uçuruma düşeceğim.
<laughs> Ben size soktu. Bak şöyle gel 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 de böyle olsun. Atıyor ama
Bak şimdi çok yukarıya atacağım bu topu.
Diyorsun.
<laughs> Arkaya attım.
Gel. İşte.
Kameralar Beyza'yı çeksin. Aa benim suyum düşmüş.
Ama bana
<laughs> Durursun bence.
Ay. Şeyim koptu.
Ne yaptın?
Çarmım koptu. Bilekliğimin çarmı. Maviydi.
Ha?
Ay sıçayım ya.
Ne
Koptu.
Burada. Yok burada. Var mı?
Anne bulamayacağız kesin. Koca bahçede nereye düştü?
Google'a bakın. Bahçe ki bakın.
Neresi, otluk mu? Çok sinirim bozuldu ya. Bakar mısınız? Çarmım çıktı. Ağlayacağım. Hediyeydi. Neyse o zaman biraz videoyu donduralım. Çok yaşa bu arada. Markete gittiğimiz zaman başlatalım.
Ben sana neydi?
Ne dedi?
Güneş yapışıydı.
Ha.
Aziz var ya, artık da.
Ben de şurada.
Ne?
Evet.
Ne?
Ama şöyle bir vurdum uçtu. Aa.
Şu an yok. Ayşe. Bana yok.
500 lira verdiler.
Oha.
İşte.
Sen birisi kamerayı tutsun.
Ben tutarım.
Ver ben kamerayı tutayım. Tamam. Suları o zaman götürelim. Al Zera suyu.
Tam dönüşte götürürüz.
Kamerayı...
Ver kamerayı ben tutayım.
Dur.
Gözü kaçsana ilk oradan.
Ha?
Görüşürüz. Hep orada görüşürüz. Ben şu
Bir